Evet arkadaşlar. Geziniyoruz. Güzel bir mantar. Böyle. Görmüşken çekelim dedik. Size de paylaşım dedik. Bakalım, aramaya devam edeceğiz. Daha güzellerini bulmak için. Gayet güzel. Şöyle bakarsanız köstebek yuvalarına. Bakalım. Biraz da şu karşıya arayacağız. Gayet güzel. Rüzgar kesti gibi biraz. Güzel bir pazar günü. Bakalım. Öbür çaya geçeceğiz. Evet, görüyorsunuz. Bakalım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Şöyle gübre bu. İneğin gübresinden oluşan bir mantar cinsi herhalde. Bilmiyoruz. Bakalım. Onları toplamıyoruz biz. Evet, yine köstebek yuvalarımız. Neyse. Biz böyle devam edeceğiz. Bakalım.